Şimdi camiye giriş yapacağız. Caminin köşe girişi buradan itibaren caminin köşe girişi bayağı bana estetik olarak çok güzel görünüyor. Sizin de görmenizi istiyorum. Süleymaniye Camisi 1551 ve 57 yılları arasında yapılmıştır. Mimar Sinan tarafından yapılan bir eserdir. Ve inanılmaz güzel bir görüntüsü olmakla beraber şurayı göstermek istiyorum. Tam bir masallar ülkesi şeklinde görüntüler varken sizce şu ilerideki bina nedir? Vakıfların bir tanesine tahsis edilen bir yer olduğunu duydum. Ve kaçak kat çıkıyorlar utanmadan, terbiyesizce ve yıkılmasını bekliyoruz. Bu kadar hem din iman deyip de ne tarihten anlıyorlar, ne bilimden anlıyorlar, ne sanattan anlıyorlar. Öküzlükten anlıyorlar ancak. Yani şu anda kameralar olmasa küfrü basacağım. Çok kızdım.
Yayında mıyız? Rüzgar da geliyor bilmiyorum ama şimdi burası Süleymaniye. Şimdi Süleymaniye muhteşem Süleyman'dan hatırlayacaksınız. Kanuni ve Hürrem'in mezarları da burada. Şimdi birazdan oraya doğru gideceğiz. Türbeleri diyelim. Biliyorsunuz türbe Osmanlı'da ünlü kişilerin, yöneticilerin, din adamlarının, evliyaların olduğu yerlere türbe deniliyor. İngilizce'de tomb deniliyor. Bizim gibi sade vatandaşlara da mezar deniliyor. Şimdi bakalım Hürrem'in ve Kanuni'nin mezarlarına. İbrahim bana ilginç bir şey anlattı. Buralara çok sık geliyor. Öğreneceğim çok şey var. Baykuş'la ilgili bir şey anlattı. Onu da görecek miyiz daha önce?
Sinan'ın, Mimar Sinan'ın imzasını göreceğiz. Mimarlık adına, mimarlığın logosunu göreceğiz. Kapıya işlemiş oldu. Bir de ileride değişik mezarlar var. Onları göstereceğim.
Şimdi aslında biraz önce sen şey dedin, Mimar Sinan Üniversitesi'nde de logosu budur dedin.
Evet.
Aslında Baykuş çok ilginç bir şey. Çok eskiden beri, belki de buradan yola çıkarak yapılmış. Birçok şey eğitimde Baykuş, yani uluslararası İngiliz, Amerikan hepsinde Baykuş eğitim logosudur. Ama bunu Mimar Sinan'dan geldiğini veya bilinçsiz olarak eş mi değerde olduğunu bilmiyorum.
Kesinlikle.
Onu araştırmak lazım. Hadi gidelim.
İşte saray eşrafından olan var, memur olan var.
Şimdi mezarlar çeşit çeşit normal halka göre yapılmış ve çeşitli, mesela şu tip Müslüman mezarlarında bulmak zor. Belki o yıllarda daha Müslümanlık daha farklıydı. Ne bileyim Bizans alınalı zaten 100 yıl olmuş.
Kitabesi falan çok farklı, mezar taşı çok farklı.
Kitabeleri falan çok farklı. Mezarların şapkalarından, kavuklarından din adamı, alim olarak, devlet memurları şekilde anlayabiliyorsunuz.
Devlet memuru, bay mı bayan mı olduğu belli oluyor.
Tabii bunları Osmanlıca yazıyı da bilmek lazım. Ben bir ara ayırt edebiliyordum ama unuttum gitti. Şimdi asıl bakın burası şey alınmış. Bu acaba çocuk
Ha, olabilir. Korumaya, bunlar tarihçisine bakmak lazım.
korunmaya bakmak lazım.
Bir kılavuzu vardır mutlaka.
Şimdi şu mezar Süleyman'ın şeyin muhteşem Kanuni Sultan Süleyman'ın
Evet. Kanuni Sultan Süleyman. Evet, bu. Evet.
The Magnificent Süleyman. Değil mi? The Tomb of Magnificent Süleyman. Şimdi Yavuz Sultan Selim de Trabzon doğumlu aslında. Ama Laz değil. Buradan oraya <laughs> görev olarak gitmiş. <laughs> Yani uy haçan hepinizi öldürürüm demiyor mesela. <laughs> Belki de diyor. <laughs> Öyle bir Kanuni Sultan Süleyman düşünemiyor. <laughs> Uy, uy da dalarım şimdi hepiniz de demiyordur herhalde. <laughs> <laughs> Ulan ne diyorsun daha falan diyorsa <laughs> o zaman belli olabilir. Çünkü Kanuni Sultan Süleyman doğum yeri arkadaşlar Trabzon. Yani 1494'te, ben nereden biliyorum? Bu okuyorum çünkü buradan okuyorum. Yani Hafsa Sultan ve babası da Yavuz Sultan Selim. Ya orada Türkçesi yazıyormuş. Ben niye İngilizcesinden çevirmeye çalışıyorum? Dolayısıyla adı da dünyaya geldiğinde Kur'an-ı Kerim'den açılan sayfada. O bizde de var işte, ne bileyim, benim de ismim Kur'an-ı Kerim'den alınma. O zamanlardan yapılıyor. Ama Sancak Bey, o sancak olduğu için Trabzon o zamanlar, o yüzden orada doğmuş oluyor. Orası da Hürrem'in, değil mi? Hürrem'in Hürrem de işin garibi Trabzon'da şey olurken Hürrem de Ukraynalı. Odessa'da falan herhalde giderken tanışmadılar. Onları getirmişler. Hürrem de tabii filmdekiler çok abartılı, çok yalan, yanlış bir sürü şeyler yazılıyor. Filmdekilerle hiç alakaları yok. Bu Hürrem ve Süleyman'ın hiç alakası yok. Filmde de. Burası da Hürrem'in türbesi. Muhteşem Süleyman'ın türbesi de. Burası Kanuni. Biz muhteşem diyoruz ama Kanuni aslında daha uygun. Çünkü her şeyi yoluna, yordamına ve kanuna göre yaptığı için Kanuni deniliyor. Yani Hürrem de Ukrayna'da Aleksandra Lisovska asıl adı ve Roxelane adıyla alınıyor, biliniyor. Kırım Tatarları tarafından Kanuni Sultan Süleyman'ın sarayına gönderildi. Herhalde elçi olarak gönderilmedi. Al sana cariye olsun diye gönderildi. Cariyelik o zamanlar var.
Ganimet. Savaş ganimet.
Ganimet, savaş ganimeti olarak gönderildi. Yoksa şey olarak değil. Tabii bunlar da tarihin gerçek yüzleri. Ve muhteşem Süleymaniye Camisi.
Muhteşem Süleymaniye Camii. Şuradaki kubbenin, minarenin, kubbelerin estetiği birbirine bağlantısı inanılmaz bir mimari ve yüzyıllardır bir milim kıpırdamamış şekilde.
Kubbenin estetiği, bağlantısı ve o yıllardaki teknoloji ve şeyin duvar ustaların kestikleri taşlara bakar mısın? Milim oynamıyor. Yani fabrikasyon değil bunlar. Elle yapılıyor. İnanılmaz güzel. Değil mi?
Bu bayan mezarı, bak görüyor musun? Şurada bir işaret var.
Evet.
Kırık lale ya da gül gibi o mezar taşında önemli birisi, yani değer verilen birisi.
Evet. Bak evet, şimdi biraz önce konuşuyorduk.
Genç ölmüş muhtemelen.
Bak şunu da söyleyelim. Buradaki mezar taşları gayrimüslimlerin olduğu mezar taşları gibi. Çünkü o zamanki İslamiyet de farklı. Yani Türklerdeki İslamiyet algısı farklı. Ve Kanuni Sultan Süleyman'ın gene buradan görüyoruz. Bir sürü mezarlar var. Ama dediğim gibi 1560'lı yıllara dayandığı için bu olaylar 100 yıl geçmiş İstanbul Fethi'nden dolayı etkilenmeler çok normal. Yavuz Sultan Selim'den sonra Araplara bırakmışız kendimizi.
Bu hiç olmayan bir şey.
Tabii Araplara bırakmışız. Dolayısıyla bu tip şeyler şu anda günah kabul ediliyor. O zamanlar için değil. Demek ki din kendi kendini ortamına oluşturabiliyor.
Tabii su gibi ya.
Her yerdeki din.
Girdi kabın çektiğini almış.
Evet. Şimdi beni aslında çok ilgilendiren, bakın burada da bu işte şu mezar.
Evet, bu işte.
Bak burada tek yazılmış.
Bu burada tek yazan bu.
Mesela bu Zahide Hanımefendi, Ali Fuat Beyefendi, Mehmet Emin Ali Paşa, hepsinden bahsediyormuş.
Ya buradakilerin hepsinden bahsediyor da.
Buradaki de hepsinde koymuş. Fakat şuradaki mezar nedir?
Yani görüyor musun işaretleri?
Hiçbir işaretleri. Şimdi görsel diyecekler ki Musevi mezarlığı.
Yani
Ya Davut işareti var. Halbuki Davut işaretinden çok onlar Türklere de kullanılıyor Davut yıldız aslında.
evet. Bu çok önemli birisi ama kim olduğunu bilmiyoruz. Yani Arapçamız olsaydı aslında şey yazıyor.
Bilmiyoruz.
Oradan okuduğum Türkçe.
Aslında onları üzerine güzel yıldızlarla yeşil yazıp ya yıldızlarla falan güzel bir restore edilebilir aslında ama yapmıyorlar.
Kelime şey, harfler Arapça.
Belki de orijinali böyle, bilmiyorum ki. Dur oğlum, mezarın içine düşeceksin. Yaşlandın artık. Şimdi çok sosyal bir cami.
Burası sosyal bir cami.
Etrafında medreseleri olsun, etrafında şu anda bile sosyal, etrafında Sahaflar Çarşısı burada mıydı?
Sahaflar Çarşısı biraz aşağıda ileride.
İlerisinde, daha ileride, daha ileride. Ve bu işte Şehzade Paşa Caddesi'ne falan gidiyor. Orada eskiden tiyatroların olduğu yer ve muhteşem cami. Ben bu camiye özel bir giriş yapmak istiyorum.
Evet, Süleymaniye Camisi'nin içerisindeyiz. Her zaman camiler bir huzur verir. Çünkü daha sessiz olmak zorundasın. Ve her zaman güneşli bir günde korunacak bir yerdir. İbadet etmek için ideal yerlerdir. Burada bir can da yatıyor. Değil mi kuzu? Kuzu? Kuzu. Kuzu ne yapıyorsun babacığım? Evet. Selimiye Cami. Selimiye dedim gene. Hep ağzım şey yapıyor. Süleymaniye Camisi. Buradan içeri girebiliyorsunuz. Tabii şortla beni almayacaklar büyük bir ihtimalle.
Arkadaşlar, genç arkadaşlar kanalı paylaşırsak.
Ne yapar?
Abone olalım, beğenelim.
<laughs> Şimdi Süleymaniye Camii'nin girişindeyiz, ana girişindeyiz tam girerken. Şimdi İbrahim'in bahsettiği baykuş olayı, bak burada şeyden daha belli. Direkt baykuş görünüyor.
Evet.
Yani buradan daha iyi görünüyor.
Öbür kapıdakine de bakalım.
Kameradan bakınca da direkt görünüyor.
Öyle mi?
Tabii tabii bak bak büyütüyorum.
Ha, şimdi daha güzel.
Büyütüyorum.
Evet, evet.
Gördün mü?
Evet, mimarın imzası bu da.
Mimarın imzası. Evet.
Yani mimarlığın imzasını atmış. Aslında kendi şahsi imzası değil, mimarlık adına atılmış bir imza diye biliyorum ben.
Evet. 1550 yılında mı? 51 ve 57 yıl arasında yapılıyor. 57 yılında hizmet açılıyor. Tabii camilerdeki su sesi, evet bakın nasıl bir huzur veren bir ses var. İçeri işte ayakkabıları çıkartıp girmek lazım. Şorttayım, giremedim. En azından kendim girmedim. Yani saygısızlık olsun istemiyorum. İşte şadırvan. Süleymaniye Camisi'nin içerisindeki de şadırvan. Şimdi buradaki estetiği göstermek istiyorum. Yani sıradan öyle bakamazsınız. Buradaki estetik ve o yıllardaki mimari ve yapı tarzlarını düşünmek lazım. Şimdi o yapılarda şu görüyor musunuz? Şurada iki tane sütun var. Bakın şu giriş ana payende ve şuradaki sütun. İkisi kalın.
Ve giriş yerlerindeki o sütunların her birinde kaplayan çemberler vardır. O çemberler kaç yüzyıl geçmesine rağmen kırıklık yok ama yeni Çamlıca Camisi'nde hemen kırılmaya başladılar bile. Yani çalma çırpma olunca öyle oluyor tabii ki. Ama şunu söylemek istiyorum. Şunlar kaç yüzyıl olmasına rağmen aynı şekilde durabiliyor. Görüyor musunuz? Bu. Yani Mimar Sinan muhteşem gerçekten. Evet. Evet, şimdi sütunlardan bahsediyorduk. Bu sütunlar, bakar mısınız yani nasıl o teknolojide kesmişler, yapmışlar. Oldukça büyük. Bakın elimi gösteriyorum. Çok büyük yapıda ve çok sert. Her tarafta mermer. Yeni Çamlıca Camisi'nde hepsi erimiş şu anda. Ama o yıllarda bunun yapılması ve hala granit olarak, hala mermer bloklar olarak durması inanılmaz bir zenginlik göstergesi. Osmanlı'nın zenginlik göstergesi.
O girdiğimiz kapı vardı ya.
Evet.
O hani bir hikaye vardır.
Evet.
Birisi mücevher gönderiyor da al bunu parayla inşaatı tamamla diye.
Evet.
Onları kırıp o kapının girişine döküyorlar.
Öyle mi?
Tabii aslında bekleme sebepleri temelin oturması için bir süre bekleniyor.
Evet.
Avrupa'da şey zannediyor. Ya sizin paranız bitti. Hani Osmanlı'ya hava atmak için al diyorlar şu mücevherleri de inşaatı tamamla. O zaman da Kanuni onları kırdırıp oraya gömdürtüyor.
Mücevherleri.
Üzerinden geçtin yani.
Yeri duruyorsa akşam gelelim.
Ya.
Üzerinden geçtin yani az önce hocam.
Akşam gelelim. Mücevherlerin üzerinden geçerek giriyoruz arkadaşlar.
Bir tanesi sağlam kalıyor. Bir süre parlıyor, sonra o yok oluyor.
Ha.
Yani yıpranıyor diye bir hikayede anlatılıyor yani tarihçesinde.
Ne kadar doğru bilmiyoruz.
Yani öyle olduğu söyleniyor. Biz de onu sorduğumuzda ya şu anda üzerinde duruyorsun demişlerdi şu kapıda.
İşte mücevherlerin olduğu kapı şurada. Sakın ha gelip buraya kazma kürekle gelmeyin. Çünkü ben alacağım bu <laughs> akşam. Kanuni Mustafa. <laughs>
Orada zaten farklı bir granit var. Yeşil bir granit. Onun altındaymış herhalde.
Yeşil bir granitin altındaymış. Hazine var.
Ona harç yapmışlar.
Aa iyi. Demek ki YouTube'da yazacağımız başlık belli oldu. Gerçek hazine. <laughs> Gerçek hazine din midir yoksa üzerinden yürüdüğümüz,
<laughs> Granit midir?
bakmadığımız granitin altındaki mücevherler midir? Efsane mi, gerçek mi? Az sonra. Bu akşam kazma kürekte gelmeyin. Yasal değil arkadaşlar.
Şunları
Bakın burada da baykuş var. Buradan belli olmuyor ışıktan.
çok belli olmuyor.
Burası da bahçesi. İşte dışarıda da işte şunlar medrese mi peki, nedir onlar? Hamam mı?
Külliye var burada.
Külliye var değil mi? Külliye üniversite.
Külliye, imaret falan filan.
İmaret. Üniversite aslında arkadaşlar. Sadece dini bilimler değil, başka müsbet bilimler de herhalde okutuluyordu.
Tabii.
O zamanlar Osmanlı'da bilim çok ileri. Yani Avrupa'ya göre çok çok ileriyken o zamanlar.
O zamanlar ama.
O zamanlar aslında Fatih'ten sonra yavaş yavaş bitiyor. İşte şey gelerek Yavuz Sultan Selim'le beraber hani çok övüyorlar ya, aslında de Türk milletini geriye götürmüş bir padişah olarak ben düşünüyorum. Kim ne derse desin. Ondan sonra Araplara kendimizi teslim edip bütün bilimleri yasaklamışız. Ve padişahlar için de kötü olmuş. Ne deseler kabul ettirememişler. Dolayısıyla çöküş başlamış. Oysa dünyanın en ileri, en refah, en bilimsel ülkesi olacaktık şu anda. Şuradaki nedir acaba? Şu valilik mi?
Orası müftülük.
Ha müftülük.
Müftülük.
Aa, müftülüğün yeri de çok güzelmiş.
Tabii.
Acaba zamanında Osmanlı'da ne olarak kullanılıyordu?
Hemen sağ tarafı, müftülüğün sağ tarafında Mimar Sinan'ın mezarı var.
Öyle mi?
Aha.
Acaba zamanda ne kullanılıyordu müftülük?
Yani
Bence Osmanlı'nın yönetim yerlerinden birisiydi. Bir bakanlık falan olabilir.
olabilir.
Ya o kas olarak ayrı işte, bu eğitimle ilgili olduğu için farklı bir şey. Yani Mimar Sinan Osmanlı'da yetiştiği için yapılmış.